Selam herkese. Bugün sizlerle beraber Gebze Teknik Üniversitesi'ni gezeceğiz. Hayatımda ilk defa geliyorum. Hep burayı merak etmiştim. Tam da şu anda zaten boş bir yer. Öğrenciler falan hep sınavlar bitti. Tatil başladı. Evine gittiği için rahat rahat gezelim böyle bir. İzin aldık. Öyle bir etrafı size de göstereceğim. Niye göstereceğim? Gebze Teknik Üniversitesi'ne öyle rastgele herkes giremez sonuçta. Ya öğrencisi olmanız lazım ya da zor yani girmek. Bilmiyorum <laughs> nasıl girilir. İşte ben bir şekilde girdim. Gezeceğiz. Size de göstermek istedim. Çok güzel bir üniversite. İçi böyle orman gibi, hani şey doğal ortam var gibi böyle bir gezelim, turlayalım nasıl bir üniversite. Çok hoşuma giden bir üniversite. O yüzden vlog şeklinde göstermek istedim size de. Çok mu ciddiyim bilmiyorum. Evet. Çok güzel bir doğal ortam var. Baksana ya, resmen şey ya, bomboş arazi ha. Üniversite halbuki bak bomboş arazi buralar. Burada otoparkı var. Burası ne bilmiyorum. Şimdi gidip görelim. Yalnız öğrencisi olsam var ya çok güzel ya. Havası falan bir fark ettim, serin ha. Serin bir havası var. Burayı merak etmekteki tek sebebim belki şu olabilir. Hep diyorlar ki içinde kocaman bir orman var. Abi insanın ilgisini çekiyor. Bir üniversitenin içinde nasıl kocaman orman olabilir? Burası işletme fakültesiymiş. Dekanlık falan hepsi burada. O zaman burası sağlam bir yer değil mi? <laughs> Kanka bu arada sürekli bir sanki konuşma sesi geliyor ama kimse yok ya. Evet, şöyle bir yerdeyim. Şu yolun güzelliğine bak ya. Yemin ediyorum deminden beri diyorum ki arkadaşım hani burada okusam nasıl olurdu, nasıl olurdu. Süper değil mi kanka? Sen okur muydun burada? Okumak ister miydin yani? Okur muydun?
Bana babam diyor gel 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 diye de.
Her şu an sen gördün ya mesela, şu an aşırı istedim burada okumak.
Ben daha önceden de gördüm zaten. Hiç istemiyordum okumakta.
Niye kanka? Süper ya.
Okunur ama ya. Ya ben Gebze'deyim diye istemiyordum.
Kanka ben burada okusam var ya, burada terk edilmiş bir bina gibi bir şey var. Buraya bile çekerdim. <laughs> Bak çardaklar mardaklar, çok doğal ortam ya. Bir de şu ileri kadar gidiyor mu acaba? Şurada bak. İleri kadar gitmiyordur herhalde. Orada bir arabalar da geçiyor. Çiçekler falan da çok güzel arkadaşlar. Kanka burası şimdi aşırı büyük değil mi?
Hı.
Ha, alttan nasıl gidiliyor peki diğer tarafa? Mesela bak şu, şurada mesela ne yolu kanka?
Araba lazım ama.
Bir yol geçiyor.
Okul. Okulun yolu.
Aa, okulun yolu mu?
<laughs> Evet.
Çok şey trafik akışkan ya, hani şehir içi gibi. Şeyler de çok güzel. Bisiklet parkları da çok güzel. Peki bir şey diyeceğim kanka. Ben mesela yanlışlıkla bu taraftan girdim. Bizim girdiğimiz girişten girdim. Ta diğer <laughs> tarafa gideceğim.
Yürüyeceksin.
Ha, dedim bari ulaşım var mı içinde, çünkü o derece büyük yani.
Ya bizim benim okuduğum okulun içinde otobüs var sürekli turlayan.
Evet.
Burada yok ama. Ringler oluyor genelde de.
Bak burası şey mimarlık bölümü derslikleri. Kanka şunu da söyleyeyim.
Hah.
Harbiden yurt dışı gibi ha. Bak ben İsviçre'ye de gittim ya. Gerçekten okul yapısı tam olarak böyle doğal ve bölümler ayrı ayrı, biliyor musun? Hepsi böyle bir birer villanın içerisinde. Kanka beni çekmiyorsun, yeri çekiyorsun. <laughs> Hepsi birer villanın içerisinde bölümler.
Kafeye geldik ha, restoran var burada.
Ha, duruşu çok güzel değil mi? Üf, tam fotoğraf çekmelik. Ha, çeşme şey de var. Ee, ne deniyor ona kanka?
Şelale. Ufak şelale.
Ufak şeyler mi?
Da gel şurada harita var. Haritaya bak direkt ya.
Ha, haritaya Resmen G T A beş gibi şey var. <laughs> Harita var. Abi inanılmaz bir sürü bölüm var. Neredeyiz biz? Göstermesi lazım.
Biz buradayız. Şurada bir yerdeyiz biz. Şu bölgede bir yerdeyiz.
Yok kanka.
Bak dört diyor. Fizik bölümü zaten orada. İleride.
Bence biz buradayız. Bak yabancı diller bölümü şura. Evet. Biz tam buradayız.
Tamam işte dedim ya buradayız diye.
Aynen. Bu arada bu yol mu dere mi geçiyor? Bu su geçiyor buradan. Onu görmemiz lazım su geçiyorsa.
Şimdi ben bilmiyorum su geçiyor mu? Bakarız. Zaten hemen burada.
Ya burada bak su geçiyor gösteriyor.
Karşıda işte.
Bir üniversitenin içinden su geçtiğini ilk defa göreceğim. Ne taraftan gidelim? Şöyle gidelim ya. Yabancı Diller Fakültesi var burada. Burada.
Okuma isteğin geldi mi?
<laughs> Yemin ederim geldi. Vallahi geldi. Bak harbiden benim okuduğum üniversite mesela ismini vermeyeyim de çok da önemli değil. <laughs> Aynen.
<laughs>
Yani böyle olsa muhtemelen bırakmazdım ben. <laughs> Yemin ederim. Ha biraz abi gerçekten kanka atmosfer, ortam, sana yemin ediyorum burası gram abartmıyorum İsviçre gibi.
O fark ediyor ya. Ben düşünüyorum onu ya. Atmosfer, ortam öğrenciyi etkiliyor.
İnanılmaz. Hani zaten abi burada zaten huzurlusun, yurt dışı gibi. Ben niye yurt dışını isteyeyim ki, anladın mı?
Peki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu öğrenci ne diyor burada okuyan biliyor musun?
Ne diyor?
Gibi yer.
Ya kanka
Atmosferi bok gibi. Nasıl diyeyim? <laughs> Okumayın.
abi o öğrenci buraya burayı yanlışlıkla kazanmıştır. Bilmem. Ama şu yola baksana kanka, gözünü seveyim ya. Ben burada var ya fizik kitabı yazarım. <laughs> Fizik.
<laughs> Onlardan.
O kadar da su geçiyormuş bu arada. Acaba temiz su mu? Allah Allah, nasıl bir yer kanka burası ya? Temiz bildiğin denize giden pis su mu? Bir pis su değildir, koku yapar.
Yok lan.
Çok güzel kokuyor. Su kokuyor.
Bence biraz daha doldurabilirlerdi Muratçım.
<laughs> Kanka orman var. Sana bir şey diyeyim mi? Hani biz diyoruz ya Avrupa gibi. Aslında Avrupa gibi demememiz lazım. Hani bu illa Avrupa özgün bir şey olmaması lazım. Bu olması gereken şart bir şey bence kanka. Üniversite böyle olmalı yani.
Aa bak Atak helikopteri şurada vardı da bakarız oraya.
Yemin et Atak helikopteri.
Ha kaldırmışlardır belki.
Arkasında mı yoksa?
Dediğim helikopter vardı ya gösterdiğim.
Ha. Evet arkadaşlar bir çay kahve molası yaptık. Kahve değil çay molası. <laughs> Buradan ormana bir tane hatta araç yolu var. Değil mi? Araç yolu var böyle. Hatta kapatmışlar araçlar gitmesin diye muhtemelen. Önceden gidiliyordu ama aşırı merak ediyorum. Ormanda tilki olabilir dedi arkadaşım. Düşünsene yani üniversitende tilki var. Çünkü bildiğin doğal orman yani hiç dokunmamışlar. Bu tarafa doğru gidelim mi? Oğlum üzerimize çıkacak sandım araba ya.
Yok ya.
Niye o kadar hızlı sürüyor ya? Üniversiteye puanım var ya on üzerinden on bir abi. Bak samimi söylüyorum ben böyle harbiden puan kırarım yani acımam. Çünkü şart.
İnternet kafe olayından mı?
Acımam yani neyse o, çünkü insanları niye kandıralım ki? on üzerinden on bir mükemmel üniversite. Milli değerlere sahip çıkan bir üniversite. O zaten beni gönlümden fethetti ama buraya gelmeden önce de biliyordum zaten milli değerlere sahip çıkan üniversite olduğunu. Tabii gösteremediğim bazı yerler var. Zaten Türkiye'nin ilk on üniversitesinden birisi, yakınlaştırma. <laughs> Şimdi tabii ki de çıkışa doğru gidiyoruz. Etrafı size gösterdim. Yani üniversite nasıl abi? üç şeyde özetleyebilirim. Böyle daha çok Avrupa'yı hani gerçekten sahip çıkılan ve kaliteli bir üniversite. Kanka beni çektiğinden emin değilim.
Seni çekiyorum ben.
<laughs> İkincisi doğal ortam var üniversitede. Üçüncüsü de Ne olabilir kanka? Unuttum bak şimdi. Sayarken unuttum kanka. Arkadaşlar okulun içinde tenis kortu ve basket sahası sanırım. Voleybol sahası. Yok burada tenis ya, evet. Spora ayrılmış alanlar da var. Onu da özellikle göstermek istedim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Henüz video bitti mi bitmedi mi emin değilim. Bir biraz bir şeyler alacağız marketten. Onları da yiyelim. Belki içeri tekrar gireriz. Onun için videoyu bitirip bitirmeyeceğim bilmiyorum. Şu an üniversiteden çıktık. Dışarıdan bir marketten bir şeyler alacağız. Evet, bizim mekan. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de bu tarz eğlenceli, güzel, bilgilendirici, değişik vloglardan erkenden haberdar olmak için abone olup zil bildirimini de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay. Arkadaşlar şimdi değişik şeyler aldığım için çekmek istiyorum. Şu Belçika çikolatalı kruvasan. Yani bilindik bir şey ama yine de yemeyen vardır. Bir tadına sizler için bakacağım. Bir de Doraemon çizgi filmini izleyenler şunu bilir. Onu yani çok merak ediyorum da dur şu kruvasanı bir deneyeyim. İçi böyle. Yani lezzetli, lezzetli ama o kadar bol değil ya içindeki çikolata. Şu bildiğiniz kaşarlı poğaça zaten. Şunu merak ediyorum. Doraemon'un Dorayakisi. Bunu deneyeceğim. İçi bomboş kanka. Hmm, çikolatası şimdi geldi. Çok iyi lan. Çikolatası çok lezzetli arkadaşlar. Nutella gibi bir şey ama lezzetliymiş. İlk defa yiyorum diye çekmek istedim bunu da. Belçika çikolatası da güzel ama az içindeki. Bunun da içindeki az ama ikisi de çok lezzetli. Belçika çikolatalı kruvasan mı bu mu? İkisi ayrı ayrı ya. Kruvasanın da yeri ayrı, bunun da ayrı.